Tenenni tenenana. Tomtoş kızım, nerede kaldı bu annenler? Bak dedeye, o da çok severdi kedileri. Tenenni tenenana. Hey gidi rahmetli. Yalnızım Rüknettin. Kızınla damadın bıraktılar gittiler beni. Tenenni tenenana. Tenena. Nana. Tenenni.
Teyze! Duymuyor musun teyze? Benim ben. Aç şu kapıyı teyze.
Aa, misafir geldi. Buyur evladım. Sıkılmıştım ben de, otur otur.
Ben de sıkıldım. Gelmedi bir daha seninkiler.
Yok, sen nereden geldin böyle?
Damdan indim teyze. Bu iskele iyi oldu. İçecek bir şeyler var mı?
Süt var orada evladım.
Süt içmem bozar. Başka bir şey yok mu? Bira mira.
Biraz beklersen çay yaparım ben sana.
Bekleyemem. Burada Sabri Bey'in rakısı var. Bu daha iyi. Bira iç iç hammallık. Yanında biraz beyaz peynir falan.
Babacığım ayva var nar var. Ayvacı, ayvacı.
Sus. Parçalattıracak mısın bizi katile?
Ayva var nar var.
Sus dedik sana.
Kızım Yeşim. Asma yüzünü, söyle sen de bir şeyler. Bu kız niye konuşmuyor Gül?
Ne bileyim, istediği zaman konuşuyor.
Olmaz. Bir hocaya mı okusak?
Ne hocası Cafer, güldürme kendine.
5 yaşına geldi. Aklına ne zaman eserse. Bir de şu papağana bak. Dört dilden konuşuyor.
Ama şu benzettiğin şeye bak. Hayvanla bir mi tutuyorsun kızını?
Yok canım öyle değil de. Niye?
Şu benzettiğin şeye bak. Hayvanla bir mi tutuyorsun sen kızını?
Sus sen.
Ben konuşacağım şimdi, gelsin Türkan Hanım.
Vallahi konuş. Bir sakatlık falan olmasın da.
Allah göstermesin. Söyledi ama kadın, gösterin bir psikoloğa dedi. Bizim hatamız.
Vallahi konuş. Bizim hatamız, bizim hatamız.
Teyzeciğim sağlığına.
Afiyet olsun evladım.
Oh, rakı çok güzel dinlenmiş. Sabri Bey içmiyor mu?
İçmez o, bazen şu kadarcık.
Kıyamaz o, para gidecek diye pinti.
Rahmetli güzel içerdi.
Belli belli. Pehlivan gibi adam. Senin damat yaramaz. Pısırık.
Pısırık pısırık. Kim geldi?
Seninkiler teyze. Buyurun.
Aa! Rakı içiyorlar Sabri Bey. Annemle karşılıklı.
Çıldırdınız mı efendim? Gündüz vakti bu ne rahatlık?
Oturmuş baş köşeye.
Bırak, büyük hanım verdi onu bana. Sorabilirsin.
Ben verdim evladım, bırak.
Misafirin elinden içkisi alınır mı? Ne ayıp.
Kimseye kapıyı açmayın demedik mi size efendim?
Açmadım evladım, bu gökten indi.
Gökten mi?
Ne göğü efendim, iskeleden, iskeleden.
Ben inerim.
Dokunmayın ona, mübarek adam.
Kalkar mısınız lütfen oradan efendim? Ev sahipleri evde yokken gelip dolapları açarak yemeler, içmeler, oh!
Oo, bir de yatağımıza yatsaydınız bari. Rezalet!
Ayla Hanım, yatağı nereden çıkardınız şimdi?
Cemil, ne işin var senin burada?
Büyük hanımla sohbet ediyorduk Sevim.
Sohbet ha? Rakı içerek. Bir saattir seni arıyorum.
İskeleden inmiş efendim, iskeleden.
Ha?
Yapma bunu Cemil abi. Katilde de içtin.
Ha? İçtin mi?
İçerim. Benim adım Cemil.
Tüh, buraya gel.
Efendim, lütfen sahip olun, vallahi bir kaza çıkaracak.
Allah göstermesin.
Buraya gel dedim.
Gelmem. Gidin başımdan. Çocuk yok sizin karşınızda.
Rahat bırakın adam, misafirim o benim.
Böyle davetsiz misafir mi olur anneciğim?
Damdan düşme.
Cemil buraya gel.
Geldiğim gibi dönerim. Benim adım Cemil.
Cemil!
Çekil be.
Tut, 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 tut.
Cafer tut şunu.
Buraya gel Cemil, buraya gel.
Bırak be.
Cafer!